Herkese merhaba. Bugün Kızılcık Şerbeti'nin 105. bölümünü konuşacağız.
Yapılan R'ye rağmen yolun yine aldatmaya çıkmasına, süperegonun megayatlara sığmayışına ve hak yolundan sıklıkla sapan bu adamın ahlak bekçisi kesilmesine hazırsanız başlayalım. Geçen haftadan bu yana kıyametler koparıldı, senaryo değiştirildi de Nursema aldatılmaktan yine de kurtulamadı. Şu ana kadar Vay Firaz Nursema'yı nasıl aldatır, olacak iş mi bu diye tepki verildiğini görmedim. Elbette aile içinde yazılan önceki hikaye çok rahatsız edici, kabul. Peki ya tek başına aldatma, aldatılma hikayesi o kadar problem değil mi? Yoksa aldatan karakter erkek olunca mı problem olmaktan çıktı? Merak ediyorum. Doğa başka biriyle Fatih'i aldatmış olsaydı Firaz'ın Nursema'ya ihaneti kadar sükunetle karşılanır mıydı? Kimse kimseyi aldatmasın elbette ama kadına ve erkeğe yaklaşımda bir ikiyüzlülük görüyorum ben ne yazık ki. Ve tek problem ihanet değil bu ilişkideki. Nursema'nın Firaz'a çalışmakta gözün mü var ki diyerek göz devirmesi de en az ihanet kadar yıkıcı bir davranış. Hele ki bir de çocuk konusu var ki akıllara zarar. Düne kadar eşine, eşinin annesine habire üstten bakan Nursema değilmiş gibi her şeyin üstüne bir sünger çeken, olanlar olmamış gibi davranışlar sergileyen Nursema izledik. Firaz'a yaklaşan, çocuk isteğini dikte eden. Revize de yesen dediğim dedik huyundan kurtulamıyor demek ki insan. Ben anne olmaya karar verdim diyor, doktora falan gidiyor da iki kişinin vermesi gereken bir karar değil mi bu? Nursema gibi Asude de değişim geçirmiş. Kocanı surat asarak kaçırırsın kaynanasından, anne kızlığa evrilmişler.
Konuyu evirip çevirip nerelere getirmişler. Biz de şaşkınız valla. Mesaj Fatih'ten gelmiş. Sizce olmuş mu bu revize arkadaşlar? Problem sizce başrol kadın oyuncunun aldatması mıydı da Doğan'ın aldatması revize edilirken Firaz'ınki edilmedi? Ayrıca bu vurulma sürecinde ve şirketteki yükselişten kaynaklı güç zehirlenmesi sebebiyle yaptığı deccallikleri düşününce Fatih aldatılmayı hak ediyordu bence. Çünkü geçen hafta dediğim gibi kadının çalışmasına da boşanmasına da izin vermiyor. Hem de daha önce de Fatih aldatmıştı zaten kızı. Geçmişte yaptıkları yetmiyormuş gibi şimdi de zorbalamaya devam ediyor Doğa'yı. Geçmişte içtiği bir bardak kahveye takılan Fatih şimdi sürdüğü ruju beğenmiyor. Sen beğenmiyorsan sürmezsin Fatih. Zorla sana sürmeye çalışmıyor ya kız. Hayatından babasının forsunu çıkarınca elde kalan sıfır olan Fatih'in özgüveni ise boyunu aşıyor. Fatih Ünal'ın karısı incik boncuk takamazmış da ona yakışır takı takmalıymış.
Sen kimsin?
Fatih'in çapı mı demeli kalıbı mı bilmiyorum ama adı her neyse tam da izlediğimiz adam kadardı. En başından beri üstelik. Asla o yalıyı alıp Doğa'yı mutlu etmeye çalışan, pişmanlık gösterip gönlünü kazanmaya uğraşan bir karakter değil Fatih. Zorbalığı ve anlayışsız tavrıyla Doğa için sürdürülemez hale getirdiği bu evliliği kız artık yapamıyorum diye bitirmek istiyor. Ama Fatih benim gibisini bulacaksın sanki diyerek bu evliliği bir cezaya çevirmekte kararlı.
Aynı kendini bir halt sanma tavrını şirkette de sergiliyor. Asile, fikirlerine, hatta varlığına düşman. Fatih hariç herkesin onay verdiği yat fikri sanırsın ona karşı yapılmış bir saldırı. 3 aydır şirketin başında değil mi bu Fatih? Bu kadar egoyu bu kadar zamanda mı geliştirdi yani? Bu 3 ayın 2 ayında Fatih'in abisinin zarar verdiği insanlardan olan Kıvılcım ve oğluyla ilgilenen Ömer'e bile bunca zamandır neredeydin diyecek kadar da yüzü kızarmayan biri. O incik boncuk bulduğum gaytanda boğul mi Fatih?
Oğlan dayıya çeker derler ama Fatih tıpatıp ahlaksız babasına çekmiş. Mustafa'nın suç işlemesi ne kadar bireysel olsa da suça sürüklenmesinde kolektif bir işbirliği içindeydiniz tüm Ünallar olarak. Biraz mahcup mu olsanız diğer insanlara karşı acaba? Bu evin fertleri kadar çalışanları da bir değişik ayrıca. Birse'nin herkesin açığını kollamaya çalışması falan aşırı rahatsız edici mesela. Ama işini hakkıyla yapan insanlara da iyi göze bakılmayan bir ev orası. Unutmamak lazım. Bu ikinci kez bir fizyoterapiste ahlaksızlık etmeye gelmiş insan muamelesi yapılması mesela. Sizin bu meslek grubuyla derdiniz ne arkadaşlar? Ahlaksızlık konuşmak istiyorsanız hak katındaki karısını çıtır sevgilisiyle aldatıp sonra metresiyle evlenen muhafazakarlıkta çığır açmış Apo'ya baksanıza. Zamanında tüm o herzeleri yiyen o değilmiş gibi bugün eski metresi yeni karısının kıyafetlerine karışıp daha kapalı giyinmesi için uyarıyor. Madem karının kapalı giyinmesini istiyordun, niye kapalı giyinen karını açık giyinen bu kadınlarla aldattın Kartapo?
Hem kart hem ikiyüzlü, bildiğin el iyisi. Gittiği mevlütte bebeğe keseyle altın hak, evdekiler bir şey istedi mi onlara çok.
Bana her şeyi yap ama bana riyakar olma. Riyakar ne demek?
Böyle riyakar bir adama da Işıl gibi sınır tanımaz, arkalardan dolaşan bir kadın yaraşır zaten. Gelen notu öğrenince iyi yaptın kurtulduk pembeden mi diyecek yoksa hak yolunda olup haklının yanında mı olacak çok merak ediyorum. Hakkı dilinden düşürmeyip etmediği edepsizlik kalmayan bu adama haddini bildirecek biri varsa o da Kıvılcım. Öyle de yaptı zaten. Mustafa'nın geldiği noktada hepinizin payı var deyince bana bir rahatlama geldi doğrusu. Yoksa hala evlattan çekiyoruz falan diyerek hasta ettiği Mustafa'nın dedikodusunu yapacaktı yüzsüz Apo. Tamam Kıvılcım, havaya girme hemen bir konuda sana hak verdim diye. Sen de ufaktan aklını yitiriyorsun, farkında mısın? Ettiği laf, o aileden kimseyi görmek istemiyorum. Kocası o ailenin amcası, kendi soyadı Ünal, kızı torunu o ailenin mensubu. Üstenciliği acilen bırakmalısın bence.
Bebekle kafayı kırmış kadın. Zaten temizlenmiş olanın bile tekrar temizlenmesini istiyorsan sen yap kardeşim. İnsanlar senin şımarıklığını çekmek zorunda mı?
Zorunda mıyım?
Sevilay'ı köle gibi kullandığı yetmiyor, Sönmez teyzeme de bağırıp canını sıkıyor kadının. Kadını aldattın, için rahat etti mi?
Nilgün'ü bu kadar düşüneceğine hasta annenin kalbini kırmamayı düşün. Nilgün de Nilgün, içimizi şişirdin. Çok kıymetli Nilgün'le biraz daha haşır neşir olursan kocanı hapse gönderip Kemal'ini yalnız büyüteceksin bu gidişle. Ömer'in çarptığı Karaca değil, Nilgün'ün oğlunun kız arkadaşıymış. Bu kadar tesadüfte aşırı zorlama olmamış mı sanki? Ayrıca çarptığın Karaca da olsa, bir insan da olsa inip bir kontrol etmez mi insan? Bir yardım çağırmaz mı ya? Nereden geliyor arabaya binip gidecek kadar rahatlık size?
Bizim bölüm hakkında yorumlarımız bunlardı. Katılıp katılmadığınız yerleri yorumlarda belirtmeyi, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın.